Anlat.
Ya durun, ayıp oluyor babacanlar. Şş. Ulan Tosun, ulan Tosun. Yetiştirdin değil mi hemen?
Yetiştirmedim abi. Göğsüm kabararak anlattım.
Abicim helal be. 2 gündür hezimet yaşıyoruz. Yüzümüzü sen güldürdün ya.
<laughs> Evet.
Ya ayıp ediyorsunuz babacanlar. Biz Liz bacıyla piknik yaptık alt tarafı.
Liz bacı değil bir de. Tosun anlattı romantik filan olaylarını.
Vallahi o ne uydurdu bilmiyorum ama benim maksadım o değildi babacanlar. Hani o da sıkılmasın ben de sıkılmayayım dedim. Tamamen arkadaşça. Friend.
Madem öyleydi de Tosun'u niye almadın o zaman yanına?
Beyler. Beyler. Üsteğmen bizim takımı avluda içtimaya bekliyor.
Ne içtiması ya?
Be. Cumartesi akşamı bile rahat yok ya.
Bu saatte olur mu oğlum?
Ne içtiması şimdi?
Abi çabuk giyinin, çok sinirli.
Aman. Ne oldu lan?
Aman be.
Ne içtiması?
Ne içtiması bu ya?
Dikkat!
Rahat asker. Beni rahatla dinleyin. Sporda yenmek de vardır, yenilmek de. Ama yapılan bazı hareketler albayı da beni de rahatsız etti. Pazartesi günü Amerikalılarla ortak 200 metre atış eğitimimiz var. Üstün başarı göstereceğimize dair albaya şeref sözü verdim. 6'şar kişi atış yapacak. Ben ve Ahmet Başçavuş atacağız. 4 gönüllü daha istiyorum. Gönüllüler bir adım öne çıksın. Sağ olun çocuklar. Davranışınız bana gurur verdi. Ama bu iş için 4 kişi yeterli. Aranızda en keskin nişancı olan 4 kişiyi istiyorum.
Hamza Deli Pınar Erzurum. Komutanım, biliyorum bana güvenmiyorsunuz. Ama fırsat verirseniz güveninizi boşa çıkarmayacağıma şerefim üzerine and içerim komutanım.
Cemal Hekimoğlu Trabzon. Komutanım ben çocukluktan beri silah atmaktayım. Attığımı da vurmaktayım, anasını satayım.
Cemal!
Affedersiniz komutanım, gaza geldim.
Ferit Tekin İstanbul. Ben de bütün atışlarda başarı gösterdim komutanım.
Gökhan Sırım Ankara. Komando olmaya layık olduğumu atışlarda size göstermek istiyorum komutanım.
Ahmet Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Bu arkadaşlarla yarın bütün gün atış talimi yapacağız.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, uygun görürseniz takımın kalan kısmı da gelsin. Kardeş gibi severler birbirlerini. Atış yapacaklara moral olur.
Gelsinler. Kardeşler takımı ha? Film ismi gibi oldu. Güzel.
Allah'ım. Ucunda ölüm yok ama sen yine de yüzümüzü kara çıkarma.
Merhaba. Nasılsın?
Biraz stresli.
Niye bu kadar abarttınız bu olayı anlamadım.
Ya benim için sorun değildi. Yenmek de var, yenilmek de. Ama albay bir emir verdi ve ben bunu yerine getireceğim.
Bu kadar kasma kendini. Hala tam iyileşmiş sayılmazsın biliyorsun.
Şeref sözü verdim Çiğdem. Tutamazsam hiçbir şeyin önemi yok. Kurtuluş Savaşı'ndan bir hikaye anlatayım sana. Yunan'ı yenmek için alınması gereken bir tepe vardır. Atatürk tümen komutanı albaya emir vererek tepenin yarım saat içinde alınmasını ister. Albay da emri yerine getireceğine dair şeref sözü verir. Yarım saati biraz geçe Atatürk dürbünden tepenin alındığını görür ve albaya telefon açar. Telefona cevap veren albayın yaveridir. Yarım saat dolduğunda Atatürk'e verdiği şeref sözünü yerine getiremediği için albay kendini vurmuştur.
Ben de bir Türk askeriyim. Ne demek istediğini anlıyorum Levent. Ama yine de sen kendini bu kadar sıkma.
Gönlünü ferah tut. Hem sen Amerikalıları destekleyeceksin zannediyordum. Yüzbaşıyla arandan su sızmıyor.
Ah Levent ah. Neyse, başarılar.
Sağ ol. Atış alanında görüşürüz.
Görüşürüz.
3'te 3. Durum ne oldu Çiğdem?
Amerikalılar üçerden 18 atış yaptılar. İki karavana 16 isabet kaydettiler.
18'de 16 ha? Hadi bakalım Levent, sıra sizde.
Emredersiniz komutanım.
Şerefim için.
3'te 3.
Hadi Cemal, göreyim seni aslanım, hadi.
Ha bunu vurmak iş midir da?
3'te 3.
Aslan çavuşum benim.
Bu kadar yakından anneannem bile vurur komutanım.
Hadi Hamza, hepsini vur çarşıya çık.
Ben vurayım da komutanım. Çarşıya çıkmasam da olur.
Hadi aslanım benim.
3'te 3. Bravo Ahmet Başçavuş. Hepsi 12'den.
Sağ olun komutanım. Göreyim seni Gökhan. İki tanesini vur yeter.
Yetmez komutanım. Ben komandoyum baba. Ben komandoyum komutanım. Ben Türk askeriyim.
Hepsi tam isabet. 18'de 18.
Budur işte oğlum.
Aslanım Jumbo.
Komando Gökhan.
Baba, ağlıyor musun?
Bu kim biliyor musun?
Hayır.
Bu bizim babamız Atatürk. Al. Sen de hatıra kalsın. Sana insan olmayı öğretir. Adam gibi adam olmayı. Dikkat!
Sizinle tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de memnunum. Siz çok misafirperver.
Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü ve Amerikalı misafirlerimiz uğurlama töreni için emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Ferit Tekin İstanbul. Eğer izin verirseniz bir maruzatım olacak komutanım.
Söyle bakalım Ferit.
Komutanım. Arkadaşlarımla Amerikalı arkadaşlarımıza hediyelerimiz var.
Hadi bakalım. Neymiş?
Sağ olun komutanım. Gol yedikçe beni hatırlarsın.
When someone scores you, you'll remember me.
Remember me. Bici bici.
Thanks, man. I think you can understand it.
Please. Sağ ol.
Bunları sıcak tutarsınız. Civciv de çıkar.
He said that if you keep this warm, you'll get new chicks.
Onlara iyi bak. Ha, inek getirecektim ama sepete sığdıramadım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Postalla bitmez askerlik, uyanık ol. Goodbye sir.
Goodbye man.
He said you won't finish your military service with those soldiers' boots.
Al. Amerika'da bunu çalıp cümbüş yaparsın. Yes mi?
You will play this in America and have fun.
Ha bu Karadeniz'de batmadı, okyanusta hiç batmaz, gezer durursun.
Sağ ol. He said it didn't sink in the Black Sea and it will never sink in the ocean.
Müzik, piknik. Şu Fırat'ın suyu.
He gives a traditional songs cassette.
Thank you. This is for you. Take it.
Fidanıyla.
Thank you.
Alınız.
Thanks.
Levent Üsteğmen.
Emredin komutanım.
Sen mi ayarladın?
İzin istediler, ben de sakınca görmedim komutanım. Ama fikir bölüğün askerlerine ait.
Aferin karargah destek bölüğüne. Aferin. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Albayım, biz müsaade istiyor.
Müsaade sizin. Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler. Soldier, attention! Turn to left. Go to the jeep.
See you later.
Eyvah. Şimdi bu firar edip kızın arkasından Amerika'ya gider.
Yapar mısın öyle bir şey Hamza?
Vallahi yapmam komutanım. De söz de veremem. İhtimal babında. <laughs>